Konya Büyükşehir Belediyesi sahipsiz hayvanlar için yemek atıklarından mama üretim projesini gerçekleştiriyor. 1 milyon metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en modern ve en büyük hayvan barınağının bulunduğu Konya'da sahipsiz hayvanlara yönelik çok sayıda örnek projeyi geliştirdiklerini belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şimdi de tüm dünyaya örnek olacak önemli bir projeyi hayata geçirdiklerini ifade etti. Konya'da yemek atıklarını toplayarak modern ileri işleme teknikleriyle hayvan mamasına dönüştürülmesini sağlamak için çalıştıklarını vurgulayan Başkan Altay, böylece sokak hayvanları için yiyecek sağlanırken yemek atıklarının yeniden ekonomiye kazandırılacağını, organik atıklar azaltılarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sıfır atık projesine katkı sağlanacağını kaydetti. Proses çalışmaları devam eden proje kapsamında kamu kurum ve kuruluşları, lokantalar gibi yemek atığı çıkaran yerlerden yemek atığı ve kazan atıklarının ayrı ayrı toplanmasının planlandığını ifade eden Başkan Altay, yemek artığı toplama sistemi kurularak gıdaların soğutmalı araçlarla toplanmasını gerçekleştireceğimiz projede modern üretim yöntemleriyle sterilize pişmiş köpek kedi maması üretilmesi üzerinde çalışıyoruz, dedi. Yemek atıklarının hayvanlar için besleyici değeri çok yüksek besin kaynakları olduğunu vurgulayan Başkan Altay, atık ve atıkların tekniğe uygun olarak yapılacak olan ısıl işlemler sonucunda kedi ve köpek yemi olarak geri kazanımı sağlanacak. Bu suretle sahipsiz hayvanlara çok ucuz ve kaliteli mamalar temin edilecek. Proje kapsamında proses çalışmalarıyla laboratuvar analizleri, saha ve yedirme denemeleri devam ediyor. Kuracağımız tesiste günlük 10 ton yemek atığı işleme kapasitesi olacak. Günlük 2 ton mama üretimi planlıyoruz. Tesiste üretilecek yemler başta belediyemize ait sahipsiz hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezindeki sokak hayvanlarının beslenmesi olmak üzere 31 ilçe belediyemiz, sivil toplum kurumlarımız, üniversitelerimizin hayvan hakları platformları, yerel hayvan koruma görevlileri, gönüllü olarak sokak hayvanı beslemesi yapan hemşerilerimiz ve tüm hemşerilerimizle birlikte sokak hayvanlarımız için kullanılacak. Sadece belediyemiz barınağında sokak hayvanları için yıllık 400 ton mama üretimi yapılıyor. Ülkemizde kedi köpek mamaları büyük oranda ithal. Projemiz hayata geçince bu konuda dışa bağımlılığımız ve maliyetimiz çok azalmış olacak, dedi.